Selam arkadaşlar. Aynı kadrajdan aynı yerden devam ediyoruz. Yasemin'le sohbette. Pazar tünelinin diğer tarafından buraya bilgi, görgü almak ve vermek için geldi. Zaten eğitim veya öğrenmek böyledir. Verirsin, alırsın. Almak için vermen gerekir falan filan. Sevgi nedir?
Sevgi nedir? Sevgi kanatlanıp uçmaktır herhalde.
Hmm, çok enteresan. Yani o hissi mi yaratır insanda?
Çünkü sevgide yok edicilik yoktur, kirlilik yoktur, sahte yoktur. Sevgi gerçektir. Sevgi basittir aslında, çok basittir.
Hmm.
Sevgi yaşatır, var eder ama şöyle de bir şeydir sevgi. Tehlikelidir de aynı zamanda. Sevgi aşırılaşırsa, bu her şeyde de öyledir. Aşırılaşırsa, yani dengesi fazla olursa egoyu harekete geçirir, zehire dönüşebilir.
Patolojik bir şeye dönüşür yani.
Aha, aynen.
Burada bağımlılık galiba kilit kelime. Bir insana bağımlı olursun, bütün hayatın değişir. Bir maddeye bağımlı olursun, bütün hayatın değişir. Temelde mesela sevgiyi de olumsuz yere taşıyan şey bizim çocuklara bağımlılık nedir iyi anlatmamamız mı?
Sevgi aynı zamanda da o bağımlılığı dengeler. Sevgi hem iyileştiricidir hem kesicidir, yaralar.
Hmm.
Fakat bağımlılığı dengelemezsen eğer, o bağımlılık ki zaten olmamalı, bağımlılık diye bir şey olmamalı. Yani bu her şeyde, sadece uyuşturucuda, sigarada, içkide, kumarda değil, insan bağımlılığı, aşırılık, çocuklarda görüyorum, anneler çocuklarına aşırılık, eşlerine aşırılık, aşırılık kardeşler aşırılık. E bu aşırılık zamanla beklentiye dönüşür ve insanı da zehirler. Ben sana şunu yapmışım kelimelerini çok duyarız toplumda, değil mi? Ben de sana saçımı süpürge ettim.
Evet.
Etmeyeydin, orada bir denge kuraydın, değil mi?
Aynen öyle. Keşke etmeseydim.
Keşke etmeseydin.
<laughs> Aynen yani söyleyeceksen keşke etmeseydim.
Ee, Ke- keşke etmeseydin. Fakat sevgi, gerçek sevgi orayı da dengeler. O bağımlılığı kaldırır, bağlılık oluşturur.
Hmm.
Yani sen İstanbul'da da varsın ama eşin Güneysu'da, sen ona bağlısın. Onu hissedersin, düşünürsün ne yapıyor, ne ediyor. Yoksa her gün yedi saat onunla konuşmak bağımlılıktır. Ne yapıyor diye aramak, haftada bir kere, iki kere aramak ya da günde bir kere aramak, iyi sesini duymak, bu bağlılıktır. Bu esaret değildir. Bir de sevgi aşırılaştığında esareti de getirir. Esir olduğunda üretemezsin.
Evet.
Zincirlisin. Üretemeyince de yaşam olmaz. E yaşam olmayınca da zaten görüyoruz yaşamlar. Sadece dünya üzerinde gezen insanları görüyoruz ve sonra ölüp gidiyorlar yaşamadan. Yine söylüyorum. Sevginin de gerçeği, en gerçeği.
Enteresan şeylerden bahsediyorsun. Yani sevginin aslında dozundan bahsediyorsun, niteliğinden bahsediyorsun. Yani mış gibi aslında bir süperegoyla bunu yapmam gerekiyor ezberiyle veya bunu aslında şuradan almak istiyorum ya. Yani çocuk belli bir yaşa kadar Siz şimdi bir durun. Aslında tam yaşayacağı zaman da işte şu saatte evlenince çok iyi olacak. İşte işe gireceksiniz çok iyi olacak falan. Çok iyi olacak diye sürekli subliminal mesaj verilip orada baskılanıp yetişkinlerin kendisini rahat etmesi ve çocuğu koruma içgüdüsüyle aman kimseye bulaşmasın kafasıyla yaptığı şeyler ya.
Hı hı.
Bu sonra bağımlılığa neden oluyor. Niye? E ben şimdi çok para kazanacaktım. Para bağımlılığı. E ben şimdi evlenince çok rahat edecektim. İnsan bağımlılığı.
Hı hı.
İşte ben çok şey bağımlılığı aslında biz o korumacı güdümüzde ya yine korku motivasyonuyla, korkaklığımızla yarat.
Bir kere korku zaten sahtedir. İnsanın zihninin ürettiği sahte. İnsan zihni biliyorsun sahteleri de üretiyor. Fakat işte orada kalp, insan kalbiyle düşündüğünde ve hissettiğinde dengeyi kalp koruyor. Fakat şöyle bir şey diyebiliriz. Küçüklüğümüzde kediler bizim için çok güzel sevgi şeyi değil mi?
Hmm.
Onlardan alırız. Ama annemiz eğer o kediye şit dediğinde biz o kediyi büyüdüğümüzde sopalarız ve ağaca çıkarırız. Ama annemiz onu sevdiğinde, kedinin çok güzel olduğunu bize be- küçükken, bebekken hissettirdiğinde biz ondan besleniriz. Ve işte ondan aldığımız sevgi en iyi sevgidir. O bize merhamet sevgisini gösterir. Çünkü gücümüz var, kediden güçlüyüz ama kediye gücümüzü kullanmıyoruz, sevgimizi gösteriyoruz.
Hmm.
Bu merhamet ve merhamet de bu hayatı yaşatan en önemli şeydir. Ve biz merhametle yaşamalıyız. Eğer o balıklara o insanlar merhamet duysaydı sence o derede o betonlama olur muydu? O balıklar yok olur muydu? Balıklardan daha güçlüyüz değil mi?
Evet.
Ama yok etmeyi seçiyoruz. Yani gücümüzü o derede kullanmayı seçiyoruz. Tıpkı o annenin o kediye şit dediği gibi. Gücü var ama kediye şit diyor.
Hı hı.
Kedi ne yapabilir ki? Kedi ne yapabilir? Sadece başını okşamamız, patisini almamız, onun gözlerinin içine bakmamız. İleride de bizim çocuklarımızın ondan alacağı gıdayı kesmiş olmuyoruz işte. Ve insanoğlu en iyi canavardır. Gıdalarını kesti, yok etti. Belki de en kötü canavar. En iyi demeyelim. En kötü canavar.
<laughs> En kabil, kabiliyetli canavar diyelim mi?
Kabiliyetli mi?
Hmm.
Ee, kabiliyeti bile onun yanına koyamıyorum canavarın yanına.
Çok kabiliyetli. Kurup
Kabiliyet iyi yönde kullanılır.
ya şöyle o zaman tam ifade etmiş olayım. İnsanı bence hayvandan ayıran temel şey cesaret. İki tane hayvan karşı karşıya gelir, birbirine iki hırlar. Çoğu zaman kavga etmeden ayrılır. Tamam sen alfasın ben bilmem neyim diye ayrılırlar. Ama insanlar ordu kurup birbiriyle savaşıyor.
Daha temele inelim. Düşüncede cesaret. Düşünmeye cesaret edemiyorlar ve korkuyorlar. Düşüncede cesaret.
Tamam. Şimdi korkma demek kolay. Çözüm, yani düşünmeye başlamak nasıl başlar? Kendi açımdan belli şeyler var kafamda. Mesela boş olarak, aslında hiçbir şey yapmayarak, her şeyi sıfırlayarak, uzaklaşarak, kendine alan yaratarak. Ben alanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Karadeniz'deki çocukların, erkek çocuklarının birçoğu işte on bir, on iki, on üç, on dört yaşlarına kadar altını ıslatırlar. Çünkü inanılmaz derecede bir erkek algısı var burada. Şundan dolayı arazi çok Sarp, güce ihtiyaç olan şey, erkek değerli. Bunu bakalım, yapalım, edelim. Çocuk, erkek çocuklara fazla değer veriliyor ama alanı olmadığı için o çocuk alanını işaretliyor.
Yüklen.
Aslında biyolojik olarak bu çok temel bir şeydi. Boşaltım sistemi.
Ben burada sana katılmıyorum.
Hı.
Karadeniz'de alan mı yok? O kadar alan var ki. Ya da kendimiz mi çiziyoruz o alanları? Kendimiz çizdiğimiz için olmuş olabilir mi? Çok şanslıyız ya biz bu konuda. Bence Karadeniz'de alan çok. Karadeniz'de her şey çok. Belki de çok fazla olduğu için mi biz onları yok ediyoruz, yok sayıyoruz, görmezden geliyoruz?
Mecburiyetten olabilir mi? Ben şimdi bu ormana geldim, oynuyorum. Burası sonuçta e, sarp, vahşi bir yer. Düşebilirsin, oranı buranı kırabilirsin, ölebilirsin falan filan. Kamufle olduğunda bir yer, gözükmediğinde bir yer. Ya bir yandan alanın çok fazla olması, alanın niteliğinin de çok katı olmasından dolayı insanlar, aileler çocuklarını sıkıştırıyor olabilir mi?
O da olabilir ama insanların kendi zihinlerinde koydukları sınırları, o alanları belirledikleri için, o e, sınırın içinde çocuğunu hapsetmeye çalıştığı için aslında sorun burada. O sınırın içinde. O sınırı kıranlar da oluyor. O alanları e, geçenler de oluyor. Alanlarının dışına çıkanlar da oluyor. Belki adları farklı bir şey oluyor. Belki bir şey başka insanlar kendince bir şeyler koyuyor, isim koyuyor. Gördüğüm kadarıyla benim Türkiye'de en çok sınırsız insan Karadeniz'de ya. Ya şu küçük Rize'ye bakıyorum. Şu küçük Rize'nin insanına bakıyorum. Eksiği artıyı çok konuşuruz. Bitmez. Gördüğüm kadarıyla bence alanlarına sığmayan bir toplum varsa da şu Rize.
Bunu çok pozitif, çok negatif. Yani pozitifi çok, negatifi çok olan bir yer burası.
Alabilirsin. Evet. Evet.
Zaten coğrafyaya baktığında da onu anlıyorsun. Da güzelliği de çok, zorluğu da çok. Şurada sen bir çay taşı da arkanda altmış kiloyla bir taşı mesela. Hani bu il dışından gelen birisi olduğunda ben mesela normal yani gündelik arazide çalışıyorum falan. Şöyle bakıyor bana adam. Diyor ki sen diyor ne yapıyorsun?
İşte onun artı olduğunu bil.
Sen diyor zorun ne? <laughs> Ya buyur.
Aynen. Sözünü de balla kestim. Onun artı bir şey olduğunu şimdi daha net anlıyoruz. Neden? O çay yükünü taşırken senin kaslarının, kollarının, ayaklarının, bacaklarının gücü iki katına çıkmıyor mu? Kasların kuvvetlenmiyor mu?
Esniyor aynı zamanda.
Esniyor aynı zamanda. Peki ne oluyor? Orada bir bedel ödemiyor musun?
Evet.
O bedel kıymetli olmuyor mu? O bedel senin hücrene geçmiyor mu ve senin hücreni yaşatmıyor mu? Hepsi birbirini tetikliyor ama biz e, yine de söylüyorum işte egoya ters geliyor. Of oradan yukarı mı çıkacağım deyip gerçekten avantajımızı dezavantaja çevirmeyi o noktada da pek akıllı bir millet olduğumuz da söylenemez. Çok güzel bir şey ya. Oradan yukarı çıkmak, o dik yokuşu çıkmak, o bedeli ödemek, o teri akıtmak, o toksini akıtmak, o kasları güçlendirmek, o kendi gücünü görmek. En güzel şey değil mi?
Hmm.
Şu çaydan yukarı o çay bohçasını, çuvalını alıp ya da sepetini alıp çıkmak. Kendi gücünü görmenin en güzel yolu değil mi?
Bir de
Hayat aslında en iyi okul değil mi? O bahçe en iyi okul değil mi?
Uğur.
Kesinlikle öyle. Ben yüzde yüz öyle. Zaten benim okul projem, okul hayalim var. Aslında derneği de daha çok onun için e, ben kurdum. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. İlkokul çocuğu denen bir kavram var ya. Yani sen direkt olarak buradan alıyorsun. Aslında doğanın içerisinden alıyorsun. Betonun içerisine hapsediyorsun. Kafa olarak da hapsediyorsun. Bence geçişli olmalı. Şurası bir okul olabilir.
Evet.
Evet, yani burası bir okul olur. Şurada bir tane binası olur.
En güzel doğa okulu.
Aynen. Binası derken yani bunun içerisinde işte ahşapta kestaneleri kesersin. Şurada bir okul yaparsın. Çocuklar buralarda takılırlar. Ya bunu anlayacak işte cesaretli olacak ebeveyn de lazım. Ha tamam yani herkes aynı kafada olmak zorunda değil. Ama gerçekten doğanın içerisinde müfredatın çok zayıf olduğu bir okul olmalı ilkokul. Zaten eğitim konusunda başarılı olmuş ülkelerin eğitim sistemlerine baktığımda ben hep şeyi gördüm. Dördüncü sınıfa kadar neredeyse müfredat diye bir şey yok. İşte temel olarak toplama, çıkarma. Şuradan bu yumurtayı aldım buraya koydum. Buraya işte iki tane vardı, üç tane oldu. Ondan sonra daha çok işte iletişim, sosyallik, arkadaşlarınla muhabbet, oyun. Sonra akademik olarak devam etmek isteyenler devam ediyor. Sen buradan direkt alıp şuraya sus konuşma. Buraya bak ilk kere ilk kaç yapar hop o kadar yapmaz şu kadar yapar falan. Ne oluyoruz? <laughs> Yani çocuğa bir anda travma yaşatıyoruz.
Aynen. Uğur, doğada parti var.
He. <laughs> Aynen.
Doğada muhteşem bir parti var.
Var.
Biz bu partiyi maalesef cenaze evine çevirmeye çalışıyoruz.
Evet. Çok güzel aslında. On numara yer yani. Doğa dediğin şey var ya yani her yer. Her yer aslında çok o kadar on numara ki. Dünya içinde dünyalar var. Ya şimdi ben şurayı kazdım. Bak şimdi bunun içerisinden çıkan şeyler. İşte bu yüzey saçak köklü kızılağaç kökleri. Bunlar belli. Tamam ben bu konuda biraz bilgim de var. Oradan net görebiliyorum ama önemli değil.
Sen mesleğinde
Ya evet şu toprağın mesela humus yapısı. Ya buradan bir toprağın gübresinin ne demek olduğunu, nereden kazandığını, ne şekilde olduğunu aslında şunun oturduğun yerden anlarsın. Çocuk çok daha da net anlar. Kafası daha açık ya. Yeter ki kafasını kapatma.
kapat.
Burayı bir şeyle biraz daha kazar. Bakar ki lan daha kalın bir şey var. Ya anlarsın kök nedir? Yani bir bitki nasıl yetişir? Ha, o felsefeyle o çocuk kendisini bir ben yaratır. Çok basit şeylerle. Bu arada parti kısmı çok hoşuma gitti.
İşte onu evet.
Çok iyi. <laughs>
<laughs> Ezbere yüklediğimiz çocuğa ezbere yüklediğimiz şeyler işte o partileri verdirmiyor.
Evet.
Yani ezberler aslında ürettirmiyor bize.
Evet.
Ezberleri kendimiz deneyince daha güzel anlayacağız. Bu işimize yarar mı yaramaz mı? Yaramaz olanlar zaten orada ayırt edebiliriz. Fakat kendimizin orada üreteceği o ezberden ya da yaşadıklarımızdan ya da gördüğümüzden kendimizin burada üreteceği bir şey olmalı.
Bu nedir sorusunu sorabilmeliyiz. Bu nasıldır? Bu nasıl oluşur demeliyiz. Bu nasıl oldu? Bu ağaç nasıl burada duruyor dimdik? Ya bu nasıl durur? Ama bu ağaç nasıl duruyor? İşte bunları nasıl, neden, niçin, nerede, niye, kim, ne? Bunları sordukça, sordukça, sordukça aslında işte o partiye dönüşüyor.
Ve
Doğanın bilmecesini sorular çözer.
doğanın bilmecesini sorular çözer. Çok güzel. Tamam, sana katılıyorum. <laughs> Abi çok güzel oldu. Ya bazen de bildiğin şeyleri ifade etmek veya yine bildiğin şeyleri karşı taraftan duymak, o bildiğini zannettiğin şeylerin farklı bakış açılarını karşı taraftan almak ve vermek, sinerji bence iletişimin, anlamanın ve partinin böyle en güzel taşıyıcı ortamı diye düşünüyorum.
Uğur, konuşmak beyin ve kalp hücrelerinin dansıdır. Biz ilkokuldan beri çok beyne yüklendiğimiz için o kadar sahte ki bir yarış, yarış şeyine sokulduğumuz için sürekli beynimizle düşünüp hareket ettik.
Diyorsun. Çok fizik. Hmm.
Ve bu beyinle düşünme bizim gerçekten uzaklaşmamızı sağladı. Çünkü ego beyinle çalışır ve egoyu en çok besleyen şeydir o. Ve beyinle hareket eder, zihinle hareket eder. Fakat kalbimizi orada hani kalbimizle de hislerimizle de hareket ettiğimizde işte gerçekten gerçeğe çok yaklaşıyorsun. Orada beyin evet üretiyor bir şeyleri, düşünüyor, hallediyor. Ama orada kalp devreye girmediğinde o ürettiğin, düşündüğün şey seni yok edebiliyor. Uçuruma götürebiliyor, yanlışa götürebiliyor. Ama kalp iki tane ya. O iki tane kalp de sana düşünme yetisi veriyor. Ve seni gerçeğe en çok yaklaştıran organ da o kalp. Çünkü seni yaratana bağlayan da o kalp. Ve kalp orada ayırt ediyor şeyi. Senin mucize bir buluş yaptın. Fakat mucize buluşun içinde bir bomba var. İşte orada bir, bir şey var yani hani sahte olan, kötü olan ya da şey olan.
Hı hı.
Orada işte onu da sana gösteriyor ve orayı sana temizleten, o buluşu gerçeğe dönüştüren de kalp oluyor.
Burada ego derken kastettiğimiz aslında süper ego. Yani e, kavramlar da bence net koyma.
Süper, evet. Bencilliğe götüren ego.
Evet, egoizm mesela aslında süper egoizmden bahsedilir. Yani öyle konumlandırılmalı. Ben şimdi sana şöyle söyleyeyim, yarın böyle böyle olduğunda sen bana şöyle yap. İşte gelecek kaygısını bertaraf etmek için kurgulanmış insanın beyin mekanizmasında olan bir şey ya süper ego.
Aynen. Aynen. Şöyle olur, sözünü balla kestim.
Hı hı.
Şurada onu söyleyeyim. Mesela biri bize bir şey yaptığında sen görürsün bak ben de burayı yapacağım, bunu yapacağım ve bunu sana ispatlayacağım dediğimizde orada işte o bencillik egosu devreye giriyor. O tehlikeli ego. Oysa ki biri bize bir şey yapabilir. Biz o şeyi ona ispatlamak için yaptığımızda o egoizme gitmek yerine kalple düşünüp Ya bu bana bir şey söyledi, burada bir şey hatırlattı. Tamam, ben bu işi gerçekten doğru bir şekilde yapıyor muyum? En iyi şekilde yapmaya söz veriyorum kendime. Düzgün bir şekilde yapacağım. Birine de ispatlamaya gerek yok. Kendim denemiş olurum, görmüş olurum, öğrenmiş olurum deyip orada gerçekten kalp yolunu seçmek. Bunu çok yapmışımdır ben mesela. Bak görürsün, sana ispatlayacağım, ben de beş alacağım yazılıdan.
Hı hı.
Bak sana göstereceğim demişizdir.
Hep yapmış. Tabii tabii.
Hep yaptık. Ama bunların bir faydası var mı ki?
Hala da yapıyoruz bir kısmı. Hiçbir faydası olmadığını gördükçe nötrleniyor.
Nötrleniyor.
Yani bunlar zaten konuştuğumuz şeyler tabii ki hayatın her alanında birebir direkt bu şekilde uygulanamaz. Ama baktığın yere gidersin ya. Ya negatife bakmamak lazım.
Evet.
Evet. Hiç gerek yok ya.
Negatif, negatif kadar zehirli bir şey yok.
Aynen. Kesinlikle. Bak sen ne kadar güzel. Bu bir bağırsak sistemi gibi aslında. Emici tüyleri var, emici hatları var. Çok daha fazla yayılmış. İnsan veya işte hayvandaki bağırsak çok daha lineerdir. Bu daha girifti, yayılıcı. Niye? Çünkü ortamı müsait. Aslında başka bir şey değil. Canlılık birbirine çok fazla benzer. Buraya göre modifiye olmuş. Daha doğrusu burada yaşayabildiği için, avantajlı olduğu için hayatta kalmış. Şu var ya, çok ekstra bir şey. Buna yaklaştıkça içinde bir dünya var bunun.
Aynen. Aynen.
Yaklaştıkça başka bir dünya var. İnanılmaz. Kokusu zaten çok güzel.
Müthiş bir şey ya. Gerçekten. Nasıl bir toprak.
Humuslu toprakta bildiğin toprak kokusu ya.
Aynen. Burada doğa kendini yaşatıyor. İnsan doğanın yaramaz çocuğu. Biz bu yaramaz çocuğu en iyi doğayla eğitebiliriz.